Evet, merhabalar. Bugün birlikte asit ve baz tepkimelerini göreceğiz. Asit ve baz tepkimelerini açmamız, e, işlememiz için öncelikle kitabımızdan e, konuyla ilgili sayfayı açmamız gerekiyor. E, asitler ve bazlar bir araya geldiklerinde kimyasal bir tepkime gerçekleştiriyorlar ve bu kimyasal tepkimeler sonucunda ise tuz ve suyu oluştururlar. Tuz ve su. Çünkü e, asitlerin içerisinde hidrojen vardı, bazların içerisinde ise e, hidroksit vardı. Bunlar sulu çözeltilerinde açığa çıkardıkları iyonlardı ve e, hidrojen iyonuyla hidroksit iyonu birleştiğinde suyu oluşturuyor. Diğer iyonlarımız ise bir araya gelip tuzu oluşturuyor. Ben bu e, tepkimelere asit baz tepkimeleri diyebileceğim gibi nötralleşme tepkimeleri de diyebilirim. Ama e, bunları görmek için ilk öncesinde bizim bir e, günlük hayatımızda yaygın olarak kullandığımız asitlerin ve bazların isimlerini, formüllerini bilmemiz gerekiyor. E, hidroklorik asitimizin formülü H C L idi. Sülfürik asitimizin formülü H iki S O dörttü. Nitrik asidimizin formülü H N O üçtü. Fosforik asidimizin formülü H üç P O dörttü. H C O O H dediğimiz asidimiz formik asit. C H üç C O O H dediğimiz asidimiz asetik asit. H F dediğimiz asidimiz ise hidroflorik asit olacak. Peki günlük hayatımızda kullandığımız bazlarda neler var? Bir onlara da bakalım. Sodyum hidroksit, N A O H, potasyum hidroksit, K O H, magnezyum hidroksit, M G O H iki, N H üç. N H üç neydi? Amonyaktı N H üç. C A O H iki demiş. C A O H iki ise kalsiyum hidroksit, yani sönmüş kireç dediğimiz ee, bazdan oluşuyor. Evet, asitler ve bazlar arasında gerçekleşen tepkimeyi görmek için e, çok fazla karşımıza çıkan bir tepkimemiz var. Bu tepkimeyi görelim ilk önce. H C L yani hidroklorik asidimizle N A O H dediğimiz sodyum hidroksitimiz bir araya gelerek N A C L dediğimiz bizim günlük hayatımızda sıkça kullandığımız sofra tuzunu ve H iki O dediğimiz suyu oluşturuyor. Şimdi bir bakalım. H C L e, iyon haline geldiğinde, H C L iyon haline geldiğinde H artı iyonuna ve C L eksi iyonuna dönüşür. H artı iyonuna ve C L eksi iyonuna dönüşür. N A O H ise e, iyon haline getirdiğimizde Na artı ve O H eksi dediğimiz iyonları açığa çıkarır. Na artı ve O H eksi dediğimiz iyonları açığa çıkarır. Bu iki maddem tepkime gerçekleştirdiği zaman ise N A C L dediğimiz tuzu oluşturuyor. Oradan bakıyorum şimdi. Buradaki H ile H ile sodyum hidroksitimdeki O H bir araya gelerek suyu oluşturdu. Geri kalan sodyumun ve klorun birleşerek N A C L dediğimiz suyu, e, özür dilerim tuzu oluşturdu. Şimdi net iyon denklemini yazarsak H artı ve O H eksi e, birleşerek H iki O dediğimiz suyu oluşturuyor. Nötrleşme dediğimiz tepkime asitten gelen e, H artı iyonu ile bazdan gelen O H eksi iyonunun birleşerek H iki O'yu yani suyu oluşturmasıdır. Ee, asit baz tepkimesini oluştururken tuz bazdan gelen katyonla, bazdan gelen katyonum ne benim burada? Sodyum ve asitten gelen anyon Cl eksi bir araya gelerek tuzu ve suyu oluşturuyor. Bazdan gelen katyon, asitten gelen anyon. Bunların ikisi birleşerek tuz ve suyu oluşturuyorlar. Evet, bir örnek vermiş bana. Potasyum hidroksit çözeltisi üzerine nitrik asit çözeltisi yavaş yavaş ilave ediliyor demiş. Bu olayla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Tepkime denklemi K O H artı H N O üç, K N O üç ve H iki O şeklindedir diye söylemiş bana. Şimdi bakıyorum. E, potasyum hidroksitim neydi benim? Potasyum hidroksit, e, K O H. Üzerine ne döktük? Nitrik asit döktük. E, H N O üç o da. Bunlar bir araya geldiğinde, asit ve baz bir araya geldiğinde tuz ve suyu oluşturuyordu. Bunlar tuz ve suyu oluştururken ne yapacaklar? Potasyum nitrat dediğimiz tuzu ve suyu oluşturacak. Evet, bakıyoruz, bu doğru bir bilgi. B şıkkına geldik. Oluşan tuzun adı potasyum nitrattır demiş. Bakıyorum. Benim tuzumun ismi potasyum nitrat mı? Evet. Bu bir nötralleşme tepkimesi mi? Evet, çünkü asit ve baz bir araya gelerek tuz ve suyu oluşturmuş. Olay sırasında pH azalır demiş. pH azalır çünkü benim potasyum hidroksit dediğim maddem baz bir maddeydi ve pH'i yedinin üzerindeydi. Ama H N O üç dediğim nitrik asidim asidik bir madde olduğu için bunlar e, asidi bazın üzerine döktüğüm zaman pH'ı yavaş yavaş yediye indirecektir. O yüzden benim bu olay sırasında pH'ım azalacaktır.
Son durumda karışım elektriği iletmez demiş. Bu yanlış bir bilgi. Çünkü son durumda benim tuzum oluşuyor ve tuzlar sulu çözeltilerinde elektriği iletirler. Cevabımız Edirne olacak. Geldik bir sonraki soruya. Oda koşullarında yukarıda bulunan kaplardan hangilerine H iki S O dört eklendiğinde nötrleşme tepkimesi gerçekleşir? H S O dört neydi? H iki S O dördün benim e, sülfürik asidimdi. Sülfürik asit e, neyle karıştırıldığında, ne eklendiğinde nötrleşme tepkimesi gelir? Baz bir maddeyle karıştığında nötrleşme tepkimesi gerçekleşir. Bakıyorum H C L, hidroklorik asit. Hidroklorik asit bir asittir. H N O üç, e, nitrik asit. Bu da ikisi de asit olduğu için bir ve ikideki kaplarda bulunan maddelerimi ben H iki S O dört dediğim maddenin içerisine döktüğüm zaman bunlarda nötrleşme tepkimesi gerçekleşmez. Çünkü ben asit bir maddenin üzerine asit bir madde eklediğim zaman nötrleşme tepkimesi gerçekleşmeyecektir. Fakat ben üçüncü kabımın içerisindeki maddeye bakıyorum. Sodyum hidroksit baz bir madde, baz özellikleri içeren bir madde. Ben bunu asit özellikleri içeren bir maddenin içerisine koyduğum zaman nötrleşme tepkimesi gerçekleşeceği için cevabımız burada e, yalnız üç olacak. Yalnız üç de C şıkkında vermiş. Evet. Ee, şimdi biz asit ve baz tepkimelerinin gerçekleşmesi için bir aside bir de baza ihtiyacımızın olduğunu söyledik. Ee, burada asitteki H artı iyonuyla e, bazdaki O H eksi iyonunun bir araya gelerek tuzu oluşturduğunu söyledik. Ama bilmemiz gereken çok önemli bir şey var. Ee, buradaki en önemli faktörümüz H artı iyonunun mol sayısının e, O H eksi iyonunun mol sayısına eşit olması gerekir. H artı iyonunun mol sayısının O H eksi iyonunun mol sayısına eşit olması gerekir. Bakıyorum şimdi. Ee, H C L kaç tane H var? Bir tane H'ım var. N A O H, O H'a baktım. Bir tane O H'ım var. N A C L ve H iki O birer mol H C L ve N A O H birleşerek bir mol tuz ve bir mol suyu oluşturmuş. Geldim bir sonrakinin. H iki S O dört ile iki K O H demiş bana. Şimdi bakıyorum H iki, iki mol e, neyim var? E, özür dilerim. iki tane hidrojenim var. iki tane hidrojenimin su oluşturabilmesi için iki tane de O H'a ihtiyacı olacaktır. O yüzden bakıyorum. O H'ım da iki tane var. iki tane O H'ı iki tane H artı ile birleşerek iki H iki O'yu oluşturmuş. Bir sonraki örnekte de aynı şekilde H iki S O dört, e, O H'ıma bakıyorum. O H'ım da iki tane. O yüzden bunların da ne olması gerekir? E, mol sayılarının birbirlerine eşit olması gerekir. Devam ediyoruz. Hangisi bir nötrleşme tepkimesi değildir demiş bana. Bakıyorum. Nötrleşme tepkimesi için benim nelere ihtiyacım vardı? Tuz ve suya ihtiyacım vardı. Bakıyorum. Özür dilerim. Nötrle, nötrleşme tepkimelerimin sonucunda tuz ve su oluşuyordu. Bakıyorum. Ürünler kısmına sadece bakıyorum burada. Ürünlerde su olmayan yalnızca kim var? Adana şıkkı var. O yüzden cevabımız Adana olacak. Ee, eşit molde K O H ve H N O üç içeren sulu çözeltiler karıştırıldığında ortamda aşağıdaki iyonlardan hangisi bulunmaz? Şimdi ben K O H'ı iyonlara ayırdığım zaman K artı artı O H eksi olacak. Baktım K artım var, O H eksim var. H N O üç, H N O üç'ü ayırdığım zaman H artı artı N O üç eksi olacak. Bakıyorum H artım da var, N O üç eksim de var. Ama N O iki eksi gibi bir iyonum var mı benim? Burada yok. Cevabımız Bursa olacak. Geldik bir sonraki soruya. Ee, aşağıdaki asit baz çiftlerinin eşit mollerini içeren çözeltiler karıştırıldığında hangisinde ortam nötr olur demiş. Şimdi bakıyorum mol sayılarının eşit olması gerekiyor. Bir tane hidrojenim var, iki tane O H'ım var. Bunu alamam. O yüzden bunu eledik. Bir sonrakine geldik. İki tane hidrojenim var, bir tane O H'ım var. Bu da olmaz. Bunu da eledik. Üç tane hidrojenim var, iki tane O H'ım var. Bu da olmaz. Eledik. Burada bir tane hidrojenim var, iki tane O H'ım var. Bu da olmaz. Bunu da eledik. Cevabımız Bursa olacak. Çünkü bir tane hidrojenim var, bir tane O H'ım var. Cevabımız buradan Bursa gelecek. Evet, devam ediyoruz.
Evet, şimdi bazı indikatörlerimiz var. Bunların ne işe yaradığını bilmemiz gerekiyor. İndikatör neydi? Bir asit baz tepkimesinde ya da bir maddenin asidik mi bazik mi olduğunu anlamamız için kullandığım ayraçlarımdı benim indikatörlerim. Ee, indikatörleri kullanırken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bu indikatörün asitteyken hangi renge döndüğüne, bazdayken hangi renge döndüğüne dikkat etmemiz gerekiyor. Ben bunlara bakarken çözeltimin renksizleştiği ya da renk değiştirdiği noktadaki pH değerlerini ne yapacağım? Renk değişim tablosuna bakarak işlemlerimi yapacağım. Şimdi bakalım buraya. Timol mavisi dediğimiz indikatörümüz bir nokta iki ile iki nokta sekiz pH aralığında renk değişimi yapıyormuş ve daha düşük pH'da rengi kırmızıymış, daha yüksek pH'da ise rengi sarıymış. Metil oranj üç nokta bir pH'a ve dört nokta beş pH aralığındaki maddelerime de etki ediyormuş. Daha düşük pH'larda kırmızı, daha yüksek pH'larda sarı renk oluyormuş. Brom krezol yeşili dediğimiz üç nokta sekiz ile beş nokta beş pH aralığında etki ediyormuş. Onun dışında daha düşükse sarı, daha yüksekse ma- mavi oluyormuş. Metil kırmızısı dört nokta iki ile altı nokta üç pH aralığında etki ediyormuş. Daha düşüğünde kırmızı, daha yükseğinde sarı oluyormuş. Turnusol kağıdı beş ile yedi nokta sekiz pH aralığında etki ediyormuş. Ama daha düşüğünde kırmızı, daha yükseğinde mavi renkte oluyormuş. Brom timol mavisi altı ila yedi nokta altı pH aralığında etki ediyormuş. Daha düşüğünde sarı, daha yükseğinde mavi renk oluyormuş. Fenolftalein sekiz nokta üç ile on nokta sıfır pH aralığında etki ediyormuş. Daha düşüğünde renksiz, daha yükseğinde ise pembe renk oluyormuş. Alizarin sarısı on ile on iki nokta bir pH aralığında etki ediyormuş. Daha düşük pH değerlerinde sarı, daha yüksek pH değerlerinde ise eflatun renklerde oluyormuş. Şimdi pH'ı dört olan bir çözeltim varmış. pH'ı dört olan bir çözeltim varmış. Bunlar e, bu indikatörlerinde hangi renk olmamı e, olduğunu bulmamı istiyor. Şimdi bakalım. pH dörtmüş. Metil kırmızısı. Metil kırmızısı. Metil kırmızısına bakıyorum. pH'ı dört nokta iki ile altı nokta üç arasında etki ediyormuş. Metil kırmızısı pH'ı dörtten küçük olan bir madde için ne yapacaktır o zaman? Kırmızı renkte olacaktır.
Bromtimol mavisi. Bromtimol mavisi dediğimiz indikatörümüz, ayracımız altı ile yedi nokta altı pH aralığında etki ediyormuş. Ama ben pH'ı dört olan bir madde istiyordum. pH'ı dört olan bir madde için hangi renkte olacak o zaman? Bromtimol mavisi sarı renkte olacak. Alizarin sarısı. Alizarin sarısı pH on ile on iki nokta bir arasında etki ediyormuş. pH'ım dört benim dörtteyken e, sarı renkte oluyormuş. O zaman alizarin sarısı e, pH'ı dört olan bir çözeltide sarı renk olacak. Timol mavisi. Timol mavisine bakıyorum. E, pH'ı bir nokta iki ile iki nokta sekiz arasında değişim gösteriyormuş, etki ediyormuş. Ama benim pH'ım dört pH değerindeydi. Ve pH'ı dört olan maddem e, hangi renk olacaktır o zaman? pH'ı iki nokta sekizden büyük olduğu için daha yüksek pH değerine sahiptir ve sarı renge sahip olacak o zaman e, timol mavisinde. Son olarak fenolftalein. Fenolftalein sekiz nokta üç ile on pH değerleri arasında etki ediyormuş. Daha düşük pH değerinde renksiz olacakmış. E, o zaman benim fenolftaleinimi dört olan pH'ı, pH'ı dört olan bir çözelti e, etki ettirmeye çalıştığımda rengini hangi renk olduğunu bulmaya çalıştığımda renksiz olduğunu göreceğim. Evet, hepsini tek tek bir daha açalım. Metil kırmızısında kırmızı renk, brom timol mavisinde sarı renk, alizarin sarısında sarı renk, timol mavisinde sarı renk, fenolftaleinde ise renksizdir olacaktır. Devam ediyoruz. Ee, şekildeki düzenekte bir iki damla fenolftalein indikatörü damlatılmış iki mol H iki S O dört içeren sulu çözelti ve bürette N A O H sulu çözeltisi bulunmaktadır. Ne yapacağım ben? Fenolftaleini asidik ortamda renksiz, bazik ortamda pembe renk alan bir indikatör olduğunu da söylemiş bana. Demiş ki N A O H sulu çözeltisi ilavesiyle oluşan karışımın renksiz olması için en çok kaç mol N A O H içeren çözelti ilave edilmelidir? Şimdi benim tepkimem nasıl olacak? H iki S O dört ile N A O H, iki mol N A O H bir araya gelecek. H iki S O dört ile iki mol N A O H bir araya gelecek. Şimdi ben ee, ne kadar ne kadar N A O H e, H iki S O dört döküleceğini söylüyorum. Şimdi ben eğer ki bir mol H iki S O dört alırsam, bir mol H iki S O dört aldığımda iki mol N A O H almam gerekiyor. iki mol N A O H almam gerekiyor. Ama bana iki mol H iki S O dört içeren sulu çözeltiyi eklemem gerektiğini söylemiş. iki mol H iki S O dört eklemem gerektiğini söylemiş. Ben iki mol H iki S O dört alırsam iki katı kadar aldım. O zaman ne yapacağım? Sodyum hidroksiti de iki katı kadar alacağım. Yani dört mol olması gerekir. Cevabımız Denizli. Bir sonraki soruya geldik. Bir sonraki soruda da yine aynı şekilde yapmamız gerekiyor. H iki S O dört ile N A O H tepkimesini yazmamız gerekiyor. H iki S O dört ile N A O H'ı bir araya getirdiğimizde, tepkime oluşturduğumuzda e, tepkimeyi denkleştirdiğimiz zaman ne olacak? Sodyum sülfat tuzu ve H iki tane de su oluşuyor. Şimdi baktığım zaman tepkimeme, ben denkleştirilmiş tepkimeme bakıyorum. Denkleştirilmiş tepkimemde ben bir mol H iki S O dört aldığımda iki mol N A O H almam gerekiyormuş. bir mol H iki S O dörde iki mol e, N A O H almam gerekiyormuş. Bana üç mol H iki S O dört kullanacaksın demiş. Ben üç mol H iki S O dört kullanırsam benim ne yapmam gerekiyor? iki katı kadar. iki katı kadar ne almam gerekecek? Sodyum hidroksit almam gerekecek. O da Denizli olacak. Yani altı mol. Evet. Şimdi asit baz tepkimelerini tamamlayarak denkleştirdiniz demiş. Burada tepkimelerimize bakıyoruz. N A O H ile H C L birleştiğinde ne olacak burada? N A C L dediğimiz sofra tuzu ve H iki O dediğimiz su oluşacak. Bir kere benim bu asit baz tepkimelerini yazarken dikkat etmem gereken en önemli şey ürünlerimin içerisinde mutlaka su olması gerekiyor. Geldim bir sonrakine. Ee, kalsiyum hidroksitle nitrik asit e, birleşmiş ve kalsiyum nitrat dediğim tuz ile su oluşmuş. Ama benim kalsiyumumdan, e, özür dilerim, nitrik asitimden iki mol almam gerekir. Baryum hidroksit, baryum hidroksitimden e, sülfürik asit tepkimeye girdiği zaman baryum sülfat tuzu ve iki mol suyum oluşuyor. Potasyum hidroksitle e, H üç P O dört tepkimeye girdiği zaman K üç P O dört dediğim tuzum ve üç tane üç molüm üç mol suyum oluşuyor. Sodyum hidroksitle asetik asit tepkimeye girdiği zaman sodyum asetat dediğim tuz ve su oluşuyor. E, baryum hidroksitle H üç P O dört tepkimeye girdiği zaman yine B A üç P O dört iki tuzu ve H iki O dediğimiz su oluşur. Alüminyum hidroksitle e, Sülfürik asit tepkimeye girdiği zaman alüminyum sülfat dediğim tuz ve e, altı mol suyum oluşur. Potasyum hidroksitimle sülfürik asitim tepkimeye girdiği zaman potasyum sülfat dediğim tuzum ve suyum oluşur. Evet, devam ediyoruz. E, sıfır virgül dört mol K O H içeren bir çözeltiyi nötrleştirmek için en az kaç mol H iki S O dört gerekir? Şimdi bir önceki tabloya geri dönüyorum. Ne istemiş benden? Potasyum hidroksitle sülfürik asit. Bakıyorum tepkimeme. Ben tepkimeye baktığım zaman potasyum hidroksitin mol sayısının sülfürik asitin mol sayısının iki katı kadar olduğunu görüyorum. Tekrar geri döndüm. Ben iki katı kadar kullanacaksam o zaman sıfır virgül dört mol K O H potasyum hidroksitin iki kat olarak alırsam H iki S O dört dediğim sülfürik asidimi ise yarısı kadar, yani sıfır virgül iki mol kadar almam gerekir. Evet, bugünkü konumuz burada bitiyor. Konuyla ilgili ödevlerimizi K on iki sistemi üzerinden sizlere mesaj olarak göndereceğim. Takip edebilirseniz çok sevinirim. Anlamadığınız herhangi bir yer olursa mutlaka bana ulaşmanızı diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller, iyi çalışmalar.